Bazı yemekler vardır. Gözünüzde o kadar büyütürsünüz ki pişirmeyi. Dersiniz ben bunu nasıl yapayım evde, evde yapamam bunu falan. Ama aslında da yapması o kadar kolaydır, hazırlaması o kadar kolaydır. Ve böyle yaptıktan sonra da kendinize gurur duyarsınız. İşte şimdi bugün öyle bir yemek yapacağız beraber. Fırında böyle tandır kıvamında güzel bir et pişireceğiz hep birlikte. Elimde iki tane etim var. Şimdi tandır eti genelde ön kol gibi veya işte but ön kol tarzındaki etlerden güzel olur veya kaburga gibi etlerden güzel olur. Benim elimde ise bugün değişik bir şey deneyeceğiz. Şu normalde ızgarasını yediğiniz, ızgarasını bildiğiniz dana pirzola, yani tomahawk denilen kesim var. Gördüğünüz gibi kalınca bir et. Oldukça yağlı. Bu normalde aslında tam bir ızgaralık et. Mükemmel bir ızgarası olur. Ama ben bugün bunu tandır gibi pişirmeyi deneyeceğim. Elimde bu var öncelikle. Bir de bizim normal kuzu pirzolamız, kaburgamız var. Şu şekilde güzel bir et. Bu tam tandırlık. Bu çok güzel oluyor zaten. Şunu bakacağız. Bu nasıl olduğunu ilk defa yapacağım. Daha önce denememiştim. Hep beraber göreceğiz nasıl bir et elde edeceğimizi. Şimdi gelin birlikte yapalım. Şimdi biraz malzemelerden bahsedelim. Neler olduğundan. Etinize göre değiştirebilirsiniz malzemelerinizi. Ben şöyle size kabaca anlatacağım. Elimde mümkün olduğu kadar fazla diş sarımsak hazırladım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Siz de miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu etimize böyle yanında pişerken kokusunu alacak şekilde hazırlandı. Bunun yanında yine sarımsak tozu da kullanacağım. Sarımsak tozunu, kekiği, zeytinyağını, karabiberi ve birazcık da tuzu şimdi etin üzerine biraz böyle koyup eti biraz böyle harmanlayacağım bu soslarla. Bu kadar. Yapacağımız işlem de bundan ibaret olacak zaten. Göreceksiniz çok kolay ve anında da fırına vereceğiz. Hadi yapalım.
Bu şekilde bir miktar zeytinyağı ekledim. Şöyle elimle zeytinyağı ve sarımsağı etin üzerine şu şekilde biraz sürüyorum. Şöyle etrafını da çevireyim. Şu şekilde şuralara da gelecek şekilde sürüyorum. Dediğim gibi amacımız tamamen kokusunu biraz burada götürmek ve biraz aroma katmak. Üzerine şöyle hazırladığım sarımsak tozundan da biraz koyayım. Ve son olarak da birazcık kekik atayım. Kekiği çok fazla kullanmamaya dikkat edin. Çünkü kekik yanabilen bir ısıda, çok fazla ısıda kalacağı için yanabilen bir şey. Sadece şöyle hafif bir aromasını versin istiyoruz kekiğimiz ete ve kokusunu biraz alsın istiyoruz. Bu kadar, sadece tat verecek. Amacımız bu. Şöyle güzelce üşenmeden sadece bu kadar elinizle ovun. Şimdi biraz da karabiber ekleyelim. Karabiber ve tuzunu ekleyelim. Karabiberi bol tutabilirsiniz. Şu şekilde. Şu tarafına da yapalım. Biraz daha sarımsak tozu koyalım. Şöyle koymuştuk. Bol olması güzeldir. Evet. Şu sıkıştırdığım sarımsaklar düştüler. Bir daha koyuyorum. Hazır. Bu kadar. Şimdi bunu buraya koyalım ve tomahawk etimizi alalım. Aynı işlemi buna da yapacağım. Şöyle zeytinyağı dökmüştüm. Onu şöyle bir geçireyim güzelce. Zaten yağlı bir et. Zeytinyağı bu karabiberin, sarımsak tozunun, kekiğin yapışmasını sağlayacak üzerine. Evet. Etimiz hazır.
Kalanını da şöyle koyayım. Bakın, başka hiçbir şey koymayacağız. Bu kadar. Şimdi üzerini kapatacağız bunun. Derince bir kapta yaparsanız bunu, benim kullandığım gibi derince bir kapta yaparsanız ısının pişerken içeride dönmesini sağlayacaksınız. Eğer derin bir kabınız yok, normal düz bir tepsiniz varsa da şöyle yapın. Şimdi bunun üzerine alüminyum folyo ile kaplayacağız. Alüminyum folyo ile kaplarken üzerine kürdanlar ya vasıtasıyla biraz böyle yükselti yapıp üzerine öyle kapatabilirsiniz. Bakın sığmadı kemik. Büyük olduğu için ben bu kemiğin yükseltisinden faydalanacağım şimdi. Ve üzerini kapatacağım. Biraz fazlaca alüminyum folyo kullandım. Nedeni de dediğim gibi biraz buradan böyle bir çıkıntı yapıyor. Orasını iyi kapatmak istedim ve gerçekten yani iyi sarmak istedim. Çünkü önemli içinde kalması. Bu kadar. Hazırlığımız bu kadar. Yaklaşık olarak 5 dakika sürdü. Ve bütün bu şeyleri hazırlamış olduk. Şimdi 200 derecede önceden ısıttığım bir fırınım var. O fırını 180 dereceye alacağım ve bunu içerisine koyacağım. 3,5 saat bekleyeceğiz. 3,5 saat sonra krallara layık çok güzel bir etimiz hazır olmuş olacak. Hadi bakalım. Bugün çok güzel bir bulgur pilavı yapacağız. Bulgur pilavı için öncelikle burada bir sürü malzemelerimi hazırladım. Malzemelerin listesini de size direkt olarak koyuyorum videoya. Öncelikle soğanımızla başlayacağız. Soğanımızı doğrayalım. Küp küp küçük küçük küpler halinde doğrayalım ve tenceremize atalım ve o şekilde başlayalım. Evet, soğanlarımızı doğradık. Ben biraz iri doğruyorum çünkü ben seviyorum ağzıma gelmesini. Siz isterseniz daha küçük hallerde doğrayabilirsiniz soğanları. Şimdi biraz zeytinyağım var. Zeytinyağımı ekliyorum bunun içerisine ve zeytinyağımla beraber bunu şimdi ocağa alayım. Soğanlar yavaş yavaş ocakta pişmeye başlasınlar. Soğanlarım pişerken elimde 2 adet yeşil biber, 1 adet de kırmızı biberim var. Bunları da çok küçük halde doğrayacağım ve soğanların üzerine ekleyeceğim. Soğanlarım hazır. Biraz kavruldular. Şimdi biberlerini ekliyorum üzerlerine.
Evet, soğanlar kavrulurken şimdi biraz domateslerimizi keselim. Önce salçayı koyacağım. Şimdi çünkü biberlerim de pişti. Daha sonra da bu domatesleri ekleyeceğim. Bu salça domates ve biber salçası karışımı. Evde bu şekilde olan bir salçam var, onu kullanıyorum ben. Siz dilediğiniz salçayı kullanabilirsiniz. Acı biber salçası da çok güzel olur. Hafif acı seviyorsanız. Evde çocuklar olduğu için ben maalesef acıyı kullanamayacağım. Salçayı da karıştırdım. Şöyle bakabilirsiniz. Soğan ve biberleri salçayla güzelce karıştırdım. İyice piştiler. Şimdi domatesleri ekliyorum. Domatesleri ekledikten sonra şurada bir çorba kaşığından birazcık daha fazla tereyağı kullanıyorum ben. Onu da ekleyeyim. Malzemelerimizin içerisinde iyice erisin. Artık bulgurumuzu ekleyeceğiz bundan sonra. Şöyle tereyağımız erisin. Tereyağı eridikten sonra bulgurumuzu ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Evet, tereyağı da erittik. Daha önceden yıkamış olduğum bir su bardağı bulgurumu boşaltıyorum. Şu şekilde. Güzelce karıştıracağız şimdi. Burası önemli. Karıştırırken birazcık da tuzunu atayım. Şöyle malzemeler iyice birbirine geçsinler. Ben pilavın üzerinde soğanı, biberi güzel bir şekilde dağılmasını istiyorum yerken. Evet, pilavımıza bütün malzemelerimiz güzelce karıştı dediğim gibi. Şimdi elimde bir su bardağı kadar tavuk suyum var. Ben bu tavuk suyunu dökeceğim. Şu kadarcık da Umut Bey'in yemeğine kalsın mı? Şöyle. Yeterli mi? Tamam. Kalanını da pilavın üzeri örtülesiye kadar, yani tamamen kapanasıya kadar sıcak su koyuyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın pilavımın üzeri şöyle kapandı. Bu yeterli olacaktır. Şimdi pilavım bu suyu çeksin. Çekesiye kadar ocağımı en kısık ateşe alayım. Üzerinde güzelce bir kapağımla kapatayım. Ve hazır olsun.
Yaklaşık bir 15 dakika sonra hazır olacaktır. En kısık ateşte üzeri kapandı. Suyunu çekecek ve bulgur pilavımız daha sonra dinlenmek için bekleyecek. Yaklaşık 15-20 dakika oldu kısık ateşte. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi pilavımız pişti. Çok güzel. Harika görünüyor. Şimdi ben bunun üzerine biraz bir kağıt havlu sereceğim. Şöyle üzerine. Diğer ocağı alacağım. Altını kapattım ocağımın. Ve daha sonra bekledikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Şimdiden afiyet olsun sizlere de. 3 saatten biraz daha fazla oldu. Yaklaşık 3,5 saate yaklaşıyoruz. Şimdi normalde et pişti ama ben üzerini biraz açık pişireceğim bir müddet daha. Yaklaşık 15 dakika kadar üzerini açık olarak fırına vereceğim ki biraz daha böyle üzeri de kızarsın. Gördüğünüz gibi etimiz pişti. Mükemmel bir şekilde pişti. Nasıl ayrıldığını gördünüz. Bir daha yapalım şöyle denemek için. Hani daha bu büyük ette bile nasıl sallandığını gördünüz ama şu şekilde hiçbir efor sarf etmiyorum. Elimden düşüyor zaten tek tek. Şöyle dişçilik yapar gibi. Çekin.
Çok basit hazırlaması olan bir yemek. Sadece süresi uzun. Yani yaklaşık 3,5 saat, 4 saate yakın bir süre ocakta kaldı. 180 derece fırında kaldı. Ve biz bugün bunu tomahawk ve kaburga etiyle yaptık. Siz ön kol, kuzu ön kol, yine kuzu kaburga, bunları bulursanız, kemiğe yakın olan etlerle bunları yaparsanız, özellikle sırta, kemiğe yakın yerlerle yaparsanız, omuz mesela, hayvanın ön koluyla beraber omzu, bu taraflardan çok güzel verim alacaksınız. But gibi biraz daha yağsız etlerle yaparsanız aynı verim alamazsınız ama yine güzel olur. Ama gördüğünüz gibi inanılmaz bir şekilde etimiz pişti. Şimdi burada bir de şunu göstereyim size. Bu kendi suyu. Biliyorsunuz çok az bir yağ kullanmıştım. Sadece etin üzerini hani yaparken bu suyu da kullanacağız. Bu etin kendi suyu. Şimdi gelin bunu servis haline getirelim. Evet. Biz şimdi Defne ile sizler için müsaadenizle hem bulgur pilavımızı hem de tandırımızı tadıyoruz. Şöyle kaşığını al. Bak şöyle. Heh. Tamam mı? Şöyle birazcık etinden de koyayım sana. Heh. Hadi bakalım. Ben bir tane de soğan yiyeceğim.
Ben yemedim.
<laughs> Tahmin edeceğiniz gibi tek kelimeyle mükemmel oldu. Mutlaka yapın evinizde.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.